Herkese selamlar. Yepyeni bir The Crew bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Alex'in hikayesine kaldığımız yerden devam ediyoruz. En sonki bölümde hatırlarsınız bölüm bitirmeden Zoe bir şeyden bahsediyordu. İnsanları takip etmekten bahsediyordu. Yarış kazanmaktan bahsediyordu. Yarışları biz kazanıyoruz zaten. Lamborghini'ye bazı şeyler verdi. Abi dolan bunları. İşimize yarar. Eyvallah. Seviyede atlamaya devam ediyoruz. Kontrol diyelim. Oğlum beni saçma sapan yerlere gönderme de. iki millik bir mesafemiz var. Mesafeye gidiyoruz. Gittiğimiz görevde birazdan oraya vardığımızı göstereceğim. Bu bölümde büyük ihtimal sadece bir yarış yapacağız ve bu bölüm yine on beş dakika civarında olacaktır büyük ihtimal. Bunu yetiştirmeye çalışacağım çünkü. Umarım hoşunuza giden bir bölüm olur. Yarın da zombi serimize yani State of Decay'a bir bölüm geliyor hazır. Sadece editini yapacağım. Yarın ikinci bölümü yayında olacak. Ana oyunu. İlk bölümün de adını güncelleyeceğim. Büyük ihtimal bunu yüklerken onu da büyük ihtimal güncellemiş olacağım. Siz bunu izlerken o da güncellenmiş olacaktır. İzlemediyseniz izleyin. Güzel bir seri oluyor. O karakteri hayatta tutabilecek miyiz? Ne kadar hayatta kalacak? Bakacağız ona. İkinci bölümü de hazırladım hatta.
A vehicle has just been sighted driving dangerously.
Peş peşe bölümler kaydettim.
An arrest warrant has been issued.
Bu arada polis radarına dikkat etmek lazım.
Heard and understood.
Kaza yaptık ya orada. Birini o adamın arkasına gittik ya. Orada başımız belaya giriyordu az daha. Şu an polis radarında görüyorsunuz. O barı kırmızı yapmamak lazım. Eğer kırmızı olursa polisler tarafından kovalanacağız ve hiç de iyi olmayacak bu. Kovalanmak istemiyorum. Hem de görev yerine bu kadar yaklaşmışken güzel olmaz açıkçası. Bu seriyi bitirdikten sonra duruma göre eskilerden bir seri yapabilirim. Yarış serisinden yine yarışlardan devam edeceğiz. Kesinlikle. Görevimiz neymiş? Çin müzik. Gel bakalım neymiş?
Alex, I've got a lead. Cam's number two guy runs contraband around the Glades.
Aracımız değişti. Neden bu aracı geçtik biz yine?
You want to introduce yourself?
Neyse önemli değil. Bu aracın
Kinda hard, maybe?
I can do that.
zaten seviyesi iyi. Bununla yarışacağız. on bin puan toplayabiliyormuşuz altın madalyayla. Deneyelim.
Do you see him yet?
Yani adamın aracı, yarışçının ya da yapacağımız arkadaşın aracı çok da iyi görünmüyor.
Yep, and he's seen me. Time to introduce myself.
O yüzden ben bu eğer bir yarışsa güzel bir şekilde halledeceğimi biliyorum. Ama eğer indirmekse yine kolay bir şekilde indireceğimi düşünüyorum derken şu anda bu adamı indirmem gerekiyor değil mi?
Take him down hard, Alex. Don't let him get away.
Galiba bu adamı indirmem gerekiyor. Hallederiz abiciğim, hallederiz. Onun aracı takla atabilecek potansiyelde.
Careful, Alex. You've got law enforcement incoming.
Polisler tarafından da takip alındık.
Perfect.
Bu pek de iyi olmadı. Bir polis de eksikti ya.
Biz de bunların peşindeyiz. Polisler bizim peşimizde. Bu adamı ben yakalayacağım abi. Nereye gideceğini tahmin etmiyorum ama yine de halletmeye çalışacağız abi. Sıkıntı yok. Oo. Aman abi. Aman aman aman. Oradan döndü. Sıkıntı yok. Ben buralardan seni etkisiz hale getiririm ama şu polisler aynasızlar, lanet olsun aynasızlar benim peşimi bir rahat bıraksa çok daha iyi şeyler olacak aslında.
We're having a few mechanical problems, dispatch. Can't keep this up much longer. Literally. ten four.
Hadi be oğlum, biraz daha hızlı gidebilirsin. Azıcık daha hızlı gitse var ya şu araç. Daha iyi şeyler yapabilirdik. Harbiden. Geliyorum. Ah, olmadı bak, olmadı. Polis bir şekil, polis bir şekil.
We're shutting him down, Control.
Abi çekil, adam kaçıyor. Bir izin ver abi bana.
We're running on fumes up here, Control.
Adam kaçıyor. Bir dakika.
Need to wrap this up A S A P.
Polis bey. Memur bey bir dakika.
Loud and clear.
Abi ben onu takla attırmaya çalışıyorum. Siz bana takla attırmaya çalışıyorsunuz. Ne olacak bu iş böyle?
Target is still mobile. Repeat, still mobile.
Aman. Hadi oğlum. Mustang'sın sen. Basabilirsin daha da. Dönecek bir yere dönecek o. Sağa mı döneceksin, sola mı döneceksin, yoksa dümdüz mü gideceksin? Keşke bunu bilebilsem. Bir dönüş var. Dikkatli olmak lazım buralarda. Sürem de bayağı azalıyor. Bu adamı indirmem lazım. Bir şekilde. Turbo da çok fazla basamıyorsun ki turboya da. Onda bir süresi var abi. Kullanım süresi. Bir dakikadan az zamanım kaldı. Bir dakikam kaldı. Sürem eriyor. Etkisiz hale getirmemiz lazım. Oğlum bir dur artık. Bir kaza yapmıyor, bir durmuyorsun birader. Ben kaza yapıyorum, sen kaza yapmıyorsun. Nasıl bir iş bu? Vallahi anlamadım. Oo, bu hiç iyi olmadı. Bu hiç iyi olmadı abi.
Stay with him, Alex. You're running out of time.
Hiç iyi olmadı abi. Adam iyice mesafeyi açtı bu sayede. Gel buraya. yirmi saniye. yirmi saniye içerisinde halledebilir miyiz bilmiyorum. Yani diğer araç olsaydı rahat bir şekilde ben bunu alırdım. İndirirdim aşağı.
Like that.
Aa! Suya girdim, yapma abi, yapma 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 yapma. Suya girmemeliydim. O olmadı bak.
Nice hit. That's the way.
Hadi ama. Oldu mu bir şeyler? Olmadı. Önemli değil. Tekrar deneyeceğiz. Önemli değil. Abi bu sefer yakalayacağım seni. Gel buraya.
Take him down hard, Alex.
Bu sefer yakalayacağım. elli beşlik bir canı var. Bak canı varmış. Bunu bilmiyordum. Ben bir tane vurunca işi biter sanıyorum ama öyle değilmiş pekala.
You're losing him.
İkinci denemede halledeceğiz bu arkadaşı. Gel buraya. Benden kaçabileceğini sanıyorsun ama yanılıyorsun aslanım.
Careful, Alex. You've got law enforcement incoming.
Benden kaçamayacaksın.
Perfect.
Hemen peşindeyim. İndireceğim aşağı.
Bir de aynasızlar eksik ya. Bir aynasızlar eksikti. O da tam oldu peşimizden gelerek. Buralarda biraz dikkatli olmalıyız. Ne yapacağım birader? Beni buralarda ekmeği mi planlıyorsun? Yani benden bu şekilde kurtulabileceğini sanıyorsan yanılıyorsun diyebilirim.
We're having a few mechanical problems, dispatch.
Sıkıntı yok.
Can't keep this up much longer.
Amacım ona çarpmaktı ama bunu pek yapamadım.
Literally. Roger that.
Şu anda o canı indirmemiz lazım. Ne kadar sert çarparsak o kadar e, canı gidebilir belki. Aracın canını azaltmaya çalışacağız. iki dakika kaldı.
That's the way. One more.
Güzel, güzel bir hareket geldi.
I hear you.
Oradan nereye gideceksin abi?
Immobilizing.
Oradan nereye gidebilirsin ki? Oradan nereye gidebilirsin? Oraya kısladım seni. Oradan bir kaçışın maalesef kalmadı. Kaçamazsın artık. Olay bu kadardı. Yaptık. Polisler tarafından da yakalanıyorduk az daha. Olsun, önemli değil. Başardık. Yes. Olay buydu. İlk de başaramadık. Yanlış hareketler yaptık çünkü. İkincide başardık. Güzeldi. Güzel bir görevdi. Şimdi ne yapıyoruz abi? Güzel şeyler kazanmışız. İyi, eyvallah. Bir tane daha bir şey yapabiliriz aslında. Ne var? Yapabileceğimiz bir şey var mı? Ver abi. Ford Mustang'ı çok kullanmak istemiyorum abi ya. Ford Mustang'ı çok kullanmak istemiyorum. Ford Mustang'ı sevmiyorum açıkçası gençler. Yani benlik bir araç değil kesinlikle.
Do you know who I am? Cam's gonna kill you.
Sürücüyle konuşuyoruz.
You don't work for Cam anymore. You run with the five tens, understand?
Beni öldürmeye mi gelecekler?
You serious?
Gelsinler oğlum ya. Hiçbir şeyden korkmuyorum, evet.
Trust me and find out.
Korkmuyorum yani. Ben hiçbir şeyden korkmuyorum. Şimdi bu aracı e, değiştireceğim. Bu araçta bir yere gitmek istemiyorum açıkçası. Görev nerede geldi? Görev. Yolumuza devam. Şimdi mekanım nerede? Görev yerim nerede benim? Hemen şurada soru misyon diyelim. Soru misyon. Orada oraya bir tane ışınlanma yapabiliyor muyum? Yapamıyorum. Bu çok kötü. Keşke yapabilseydim. Çok daha iyi olabilirdi. Bu, bu da tekrarlayabileceğim bir görev var. Ama kesinlikle yapmayacağım. Aslında bunu bir sonraki bölümde yapalım mı? Ben bu bölümü burada noktalıyorum. Güzel bir bölüm olduğunu düşünüyorum. Kısa bir bölüm oldu ama umarım hoşunuza giden bir bölüm olmuştur. Daha sonrasında daha uzun bölümler de yapacağız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın efendim.